Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. Yeni bir Pokemon GO yumurta çatlatma bölümüyle karşınızdayım. beş kilometrelik kedim yavlıyor, ses geliyor mu bilmiyorum <laughs> sokaktan. beş kilometrelik dört tane yumurtam var. Hemen hızlıca onu çatlatacağım. Kediler kapışıyor. Paras. Abi kötü bir başlangıç. Hadi bir Diglett artık Dugtrio için. Diglett, Porygon, Monkey. Bunlar lazım. Miyav değil. Tam kedilerden bahsederken Miyav bulmamız hoş olmadı. Yine on çarpı beş kilometre yapacağız arkadaşlar. dört tanesi geliyor. Sandshrew. Abi bu ne, kurtulamaz olduk. Her beş kilometrelik seride bir tane buluyoruz muhakkak. Son dördüncü yani. O Gastly. Aynen Gastly geldi arkadaşlar. Çok iyi oldu. beşinci beş kilometrelik yumurtamız. Hadi bakalım içerisinden ne çıkıyor. Ah Krabby. Gerçekten hiçbir işe yaramıyor. Neyse beş tane daha var. Evet, taze taze dört tane yumurta sokaktan yeni geldim. Hadi bakalım patlat gelsin. beş kilometrelik dört. Ne geliyor? Oddish. Yapma bunu. Yapma bunu. Hadi Diglett lazım. Porygon gelebilir. Tauros. Voltorb. Bu da lazım değil. Elektrodumuz vardı abi. Güzel de kendi verdi aslında ama. Hadi üçüncü. Hadi bakalım. Ah Shellder. Yapma bunu. Hadi rastgele. Hadi son yumurta. Hadi bakalım. Oo Gastly. Çok iyi. Bol kendili. Hadi bol kendili. yirmi bir kendi. doksan üç. Çok az kaldı. Haunter için. E, ne Haunter ya? Gengar için. Harbiden Haunter çoktan yaptık. Gengar için çok az kaldı. Bir iki tane daha Gastly yakalarsam Gengar'ı da ekleyeceğiz. onuncu ve son beş kilometrelik yumurtamız. Hadi bakalım patlat gelsin. Hadi ne çıkıyor? Ah Oddish. Abi ne yapayım Oddish ya. Neyse arkadaşlar, bir beş kilometrelik yumurta serisinin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.